Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğim. Umarım güzel bir video olur. Hemen oyunuma geçeceğim. Arkadaşlar ben bugün... Dur sesini birazcık açayım. Ben bugün 10.500 kupa oldum. Bir dahaki hedefim 11.000 yani Megustu. Arkadaşlardan bir istek gelmiş. Pro King. Hemen bir profiline bakacağım. Ama tanımıyorum, reddedeceğim. Arkadaşlar kulübümüz 70 kişi. Kulübümüze katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Siz de katılın. Bizim burada 17.000'lik bir arkadaşımız vardı, 17.500'lük. O çıkmış kulüpten 217.678 kupaya düştük arkadaşlar. Lütfen katılın kulübe. Ben hiç bekletmeyeceğim size. Hemen maçıma gireceğim. Bu arada Sprout bir gün 19 saat sonra geliyor. Ben hemen neyi alsam düşünüyorum. Max. Saz değiştiricisi var. Yanlışlıkla arkadaşlar. Hemen şu kutuyu alacağım. Rosa öldün, çık. Neredeysen çık ortaya. Öl. Ölmedi ya, 70 canla kurtuldu. Öl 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 öl. Öl artık. Öl öl. Sonunda öldün ya. Hala ölmedi. Fazla değiştiricimi bastım. Oh be, sonunda arkadaş. 50 saat uğraştırdı. Şu şeyi de alacağım ben hemen, robotu. Gidersin Alırım. Şöyle bir kaçtım ne olur ne olmaz diye. Hesaplaşmaya kaldım. Ya boşu boşuna vurdum. Ya öl ya. Oh be. Sonunda birinci oldum.
This is just a warm-up, right? Go, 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 go!
Başka bir karakter seçeceğim. Arkadaşlar bu arada daha elmasımı biriktireceğim. Buradaki 60 tane 60 taşı mega kutu var, onu açacağım. Belki bunu da açabilirim. 9 elmas daha çıkarsa bunu da açabilirim. Ama ben klasik 8 bit almak istiyorum ama almayacağım. 30 taşa büyük kutu mu açsam? Benim oranım, destansı oranım bayağı bir fazla. 0.5899 yani. Efsanevi oranım 0.0155. Aksesuar yazıp bize zaten çıkmıyor. Hala ama karakter vermiyor bu Supercell. O kadar 0.5899 olmuş destansı oranı. Bana bir Mr. P çıktı. Destansı oranım arttı. Efsanevi oranım düştü.
I need more energy drink.
Ben bunlardan kaçabilirim. Aksesuarım var. Şu kutuyu da alacağım hemen. Robot bana gelmesin. Git o biye. Bana gelme.
Did someone hit me?
Şurada Rico var. Onu alacağım. Ama arkamdan tabii Bo gelmezse. 2-3 çünkü. Bir şey yapamaz. Kendini öldün. Beni uğraştırmasaydın hiç.
Faster than lightning. Did someone
5 yük oldum. Bunda da birinci olacağım diye düşünüyorum. Colt seni öldürürsem çok büyük bir şans yaparım.
O bir onu alır orada. Bana geldi bu. Sen öl bir.
Crashing!
Yok artık güzel.
No time, gotta move.
Kulüpte 72 kişi olduk. Gelmiş Noob. Efecan. Bunun bir profiline bakacağım. Başka kim gelmiş? Ömer Melih Osça 8000 kupalarda, 600 8600'lerde. Neleri varmış? Piper, Mr. P, Jackie. Güzel. Bir maç daha atacağım. Hemen girdim maçıma.
Turbo time!
Şuradaki yükü almak istiyorum. Ben ilk önce yükü alacağım. Sonra karla bilgileneceğim. Arkadaşlar bu videoya 13 like istiyorum. Evet, 13 like. O burada iki tane beleş yük var. Onu da alabilir miyim? Alırım ya. Evet, alırım.
Did someone hit me?
Zaten Max hızlı koşuyor. Oh! 760 canım kaldı.
Need more energy drink.
Oh. Hayır, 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 hayır. Bir eksi. Bütün maçımı şeyle attım. Max'la. Bu sefer Frank alacağım.
Frank'imi aldım, hemen şu kutuyu alacağım. Şu kutuyu da alacağım. Ultimi atamadım ona ya. Hemen bir maç daha atacağım. Kutuyu alacağım hemen. Arkadaşlar hiç yorum atmıyorsunuz böyle en çok hangi karakterle oynayayım? Hiç yorum atmıyorsunuz. Bekliyorum hangi karakterle. Video boyunca. 4 eksi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.